Money.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle satrancın en önemli taşlarından olan atın hareketini inceleyeceğiz. At bulunduğu noktadan L şeklinde hareket yapar. Yani aşağı doğru 3 kare, yana doğru da 1 kare halinde olur. Hemen buradan inceleyelim. 1, 2, 3, 1. Buraya bir piyon koyalım. Başka nasıl gidebilir? Aynı şekilde 1, 1, 2, 3 sola doğru gidebilir. Buraya da bir piyon koyuyoruz. Ve atlar bulunduğu noktadan bu iki noktaya gidebilir. Hemen simetri olarak yukarıya doğru da yaptığımız zaman 1, 2, 3, 1 buraya doğru hareket edebilir. Aynı şekilde 1, 2, 3, 1 buraya doğru da hareket edebilir. Dikkat ederseniz burada at ters L hareketini, yani yukarıdan baktığımız zaman şöyle yukarıdan bakan bir kişi burada L şeklini görebiliyor. Aynı şekilde bu tarafa doğru da bir L şekli görebiliyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi at L şeklinde hareket edebiliyor. Bu yandan bakıldığı zaman, yani yandan bakıldığı zaman nasıl bir L işareti çıkar? Hemen onu da inceleyelim. 1, 2, 3, 1. Hemen buraya da hareket edebilir. Aynı şekilde at 1, 2, 3, 1 buraya doğru da hareket edebilir. Aynı şekilde simetri olarak baktığımız zaman 1, 2, 3, 1 buraya hareket edebilir. Aynı şekilde 1, 2, 3, 1 buraya doğru hareket edebilir. Yani yukarıdan bakan bir kişi buradan L şeklini rahat görebiliyor. Veyahut da 1, 2, 3, 1 bu şekilde görebiliyor. Yukarıdan bakan bir kişi L şeklinde hareket ettiğini. Aynı şekilde yandan bakan kişi ise şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3, 1 veyahut da 1, 2, 3, 1 şeklini rahat görebiliyor. Dikkat ederseniz burada bir L işareti söz konusu. Bu taraftan bakın için. Aynı şekilde 1, 2, 3, 1 ve 1. Yani buradan bakan bir kişi 1, 2, 3 bir L şeklini görüyor. Aynı şekilde buradan da bakan bir kişi, yani buradan bakan bir kişi ikinci bir L şeklini buradan görebiliyor. Burada diğer önemli bir nokta, dikkat ederseniz at siyahta olursa bir dahaki gideceği bütün yerler, hareket edeceği tüm noktalar bulunduğu rengin tersinde, yani siyahta olduğu için beyazda oluyor. Bu da çok önemli bir bilgi. Birçok stratejinizi buna göre de ayarlayabilirsiniz.
Eğer at beyazda olursa, yani beyaz karede olursa 1, 2, 3, 1 ve gideceği tüm noktalar siyah olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Tekrar bakalım. Gideceği tüm noktalar siyahta. Buradan da bakalım. Yani siyah kareye hareket ediyor. 1, 2, 3, 1. Burada da aynı şekilde siyah kareye hareket ediyor. Yani şu atın gideceği yerler bulunduğu rengin tam tersinde, bir dahaki gideceği yerlerde şuralar olduğunu çok rahat bir şekilde göreceğiz. 8 noktaya hareket ediyor. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. Eğer at siyah karede olursa, yani şuradan çizelim, siyah karede olursa gideceği tüm noktalar bulunduğu rengin tersinde olacak. Buraya da beyaz noktaları koyalım. Şöyle 1, 2, 3, 4 şeklinde bu tarafa doğru gidemez ve bulunduğu rengin tersinde olur. Buradan da baktığımız zaman bulunduğu rengin tersinde, yani buradaki beyaz karede bulunan at siyah karelere hareket ediyor. Burada siyah karede olan at beyaz karelere hareket ediyor. Burada beyaz karede olan at siyah karelere hareket ediyor. Hemen başka örnek verelim. Bir diğer önemli husus ise atın önünde bir engel olsa bile at çok rahat bir şekilde dilediği yere gidebiliyor. Yani önünde bir piyon bile olsa at istediği zaman gidebilir. Hemen buradaki örneğimize baktığımız zaman bu at hangilerini yiyebilir? Hemen şu ikisini eleyebiliriz. Çünkü hemen rengi beyaz karede olduğu için bir dahaki gideceği renkler zaten siyah kare olacağından dolayı bunları zaten yiyemez. İkincisi şuradan baktığımız zaman bunlar siyah karede, yani bulunduğu nokta siyah karede. Hemen bakalım yiyebiliyor mu? 1, 2, 3, 1, 1. Evet, şu veziri yiyebiliyor. Aynı şekilde bunu inceleyelim. 1, 1, 2, 3, 1. Bunu da yiyebiliyor. Hatta bu noktaya şuradan da varabilir. Bunu da yiyebiliyor. Yani at bulunduğu noktadan şu iki piyonu çok rahat bir şekilde şu iki siyah taşı çok rahat bir şekilde yiyebiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.